Bak gazeteden tek satır yok. Ve ne var biliyor musun? Şimdi manşetine bakalım. Şeriat işleri. Diyanet İşleri Başkanlığı dün cumaydı ya. Cuma hutbesi okutmuş. Hutbesinde kadınların giyim özgürlüğünü hedef aldı diyor. Hazreti Peygamber'in hadisi şeriflerinden ve Kur'an-ı Kerim'deki ayetlerden yola çıkarak Diyanet bir hutbe hazırlamış. Ve 1 Ağustos 2025 tarihli dün camilerde okunan hutbe. Hadislere yer vermiş Diyanet İşleri Başkanlığı'nın. Ne diyor mesela Peygamberimizin bir sözü, Allah'tan gerektiği gibi haya ediniz. Peygamberimizin hadisi. Aşağı iniyorsun. Yine diyor ki bir hadis-i şerifte Allah Resulü haya imandan bir parçadır buyurmuş. Yine ey Ademoğulları, avret yerlerini kendilerine açmak için elbiselerini soyarak ana babanızı cennetten çıkardığı gibi şeytan sizi saptırmasın koyulmuş. Yine devam etmiş.
Evet.
Resul-i Ekrem aziz ve celil olan Allah halimdir, haya sahibidir, ayıp ve kusurları örtendir, hayayı ve örtünmeyi sever. Şu çıldırmış, çıldırtmış, şu hadis-i şerif çıldırtmış bunları. Uzuvları belli edecek şekilde dar elbise giyenler için Resul-i Ekrem giyinik çıplaklar demiştir. Giyinik çıplaklar tabirini kullanıyor Peygamberimiz. Yani bu erkek için de kadın için de geçerli. Vücut hatlarını belli ediyorsa bir kıyafet diyor, şeffafsa bu bunlar için kullandığı Peygamberimizin tabiri giyinik çıplaklar. Ya Cumhuriyet bunu şeriat işleri, yani Diyanet İşleri Başkanlığı'nı Şeriat İşleri Başkanlığı diyerek hakaret etmiş ve giyinik çıplaklar suçlaması. Yani peygamber ya bilerek Peygamberimiz hadisi olduğunu bilerek hakaret ediyorlar Peygamberimizin hadisine veya bilmeden cehaletlerinden dolayı bunları Ali Erbaş'ın sözü sanıyorlar şu okuduğum hadisleri galiba. Yani bu da bir başka laikçi gazete. Diyanet kısa eteğe taktı, sessiz kalmayın diye hedef gösterdi. Bakın hedef göstermişti yani şurada göstereyim arkadaşlar. Şöyle burada görmüş. Bu da bir başka laikçi gazete. Bak şimdi bu da başka laikçi gazete. Diyanetten yaşam tarzına müdahale hutbesi.
Allah Allah.
Diyanetten yaşam tarzına müdahale hutbesi. O da Diyanet'in görevi nedir? Diyanet İşleri Başkanlığı'nın görevi şudur. Allah'ın değil mi? Dinin emirlerini, dinin haram ve helallerini ne yapar? Hutbesine taşır, vaaz yapar. Yani tesettür Allah'ın emri mi? Allah'ın emri. Peki bunun kaynağı nedir? Kur'an-ı Kerim ve sünnetlerdir değil mi? Hadis-i şeriflerdir. Ayet ve hadislere dayalı Allah'ın emirlerini, dinin hükümlerini anlatmasından daha tabii ne olabilir? Diyanet'in işi bu zaten.
Evet.
Bunu yapmasa işini yapmamış olur Diyanet.
Tabii tabii.
Burada ne istiyorlar mesela? Burada Diyanet ne demeliydi? Mesela tesettür konusunda yani hutbe yayınlamasın mı? Yayınladığı zaman da şunu mu diyecekti mesela? Ey vatandaş, Peygamberimiz tesettür, ahlaklı olun, dürüst olun, işte avret yerlerinizi göstermeyin demiş ama takmayın, bu asırda bunlar olmaz. Siz hayvan gibi dolaşın sokaklarda, caddelerde. Hayvanlarda tesettür yok nasıl olsa. Ki onlarda da var aslında da. Yani bu kadar rahat olabilirsiniz.
Mesela hınzırlar gibi olur mu deseydi Diyanet mesela. O zaman mı hoşlarına giderdi? Böyle mi hutbe bekliyorlar mesela? Dolayısıyla bakın ve ellerine imkan geçsin. Bak ben sana söyleyeyim. Ellerine imkan geçsin ki bazıları zaten zaman zaman falso veriyor. Ne diyor bir eski bakanları? Daha yeni yeni. Hem de bakanlık yapmış. Kültür Bakanlığı yapmış birisi. Ne dedi? Ben dedi başörtülü bir hakim karşısında ifade vermem dedi. Gazze ile ilgili bir şey var mı abi? Yok. Gazze'de soykırım yaşanıyor. Bakın siyasi hırsımız günlük o kadar öne çıkmış ki Gazze yok, insanlık yok. Öbürünü açıyorsun abi. Abi bir tadilat kadar Gazze'li çocukların değeri yok. Tadilat